Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Koleksiyon Mobilya onaylı izahnamesi ile beraberiz. Uzun uzadıya bir video olacak. Sıkıldığınız yerlerde ilerletebilirsiniz. Gereksiz gördüğünüz yerleri geçebilirsiniz. Ee, incelemek istediğiniz yerleri durdurabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, şimdi videoya başlayalım. Şirket ne iş yapar arkadaşlar? İlk önce ondan bahsedeceğim. Özetle turistik otel, eğitim, üniversite, özel eğitim kuruluşları, sağlık sektörü, hastane, finans, kamu, özel bankalar, banka, her türlü kamu, kurumsal ofis, ticari alan ve konut için ahşap ve metal mobilya, döşeme ve kaplama malzemeleri, her türlü ev araç ve gereçleri ve mutfak aksesuarları, ev tekstili ürünleri, hazır mutfaklar, dekoratif ürünler ve aksesuarları, aydınlatma ürün ve aksesuarların tasarımını yapmak, üretmek, ürettirmek, satın almak, satmak, ithalat ve ihracatını gerçekleştirmek. Şirketin tarihçesine bakalım biraz da. Şirketin temelleri bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Ankara'da atılmış, dört yıl sonra kendini geliştirerek ahşap ve döşemeli ürünlerde de başlamış, üretim tesisi kurmuş ve bin dokuz yüz seksen birde Ankara, İstanbul olarak mağazalar açmış. Artan taleplerden dolayı tek bir yerden hizmet vermeye başlamış. Burası da Tekirdağ fabrikası, dört yüz kişilik bir istihdam sağlamış bölge halkına. bin dokuz yüz doksan dörtte Tekirdağ'ın yanı sıra da İstanbul'da kırk bin metrekare alana yayılmış bir bölgede şirket mağaza açmış. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında da Koleksiyon Mobilya A Ş adında İstanbul'da kurulmuş. Bundan sonraki aşamaları da isterseniz, e, sitesinden inceleyebilirsiniz. Şirketin avantajlarına bakalım. Şirketin avantajları uluslararası alanda faaliyet gösteriyor. Güzel satışları var. İleride göstereceğim size. Mağaza satışlarının yanında bayi ve e-ticaret üzerinden de satış yapıyor. Hali hazırda şu an dört satış kanalı var. Perakende, e-ticaret, kurumsal ve yurt dışı satış kanalları var. Yurt dışında önemli mimarlık ve tasarım ofisleriyle işbirliği yapıyor. Türkiye'de ve dünyada da önemli kurum ve kuruluşların projelerini gerçekleştiriyor. Onları da size ileride göstereceğim. Trendyol gibi mesela. Kamu ve özel sektör ihalelerine katılıyor. Teknik donanıma sahip personel çalıştırıyor. Özellikle bu personeller içerisinde mimar ve iç mimar, teknik elemanlar da var. Sektörde tasarım faaliyetleriyle ilgili önemli bir itibara sahip ve müşterilerin ihtiyaçlarına yönelik tasarım ve çözüm önerileri üretiyor. Bu saydıklarımız şirketin önemli avantajları arasında. Çok sayıda tamamlanmış yurt içi ve yurt dışı projeleri var. Onları da göstereceğim. Ee, dediğimiz gibi teknik elemanların bulunması da şirketin avantajlarından. Dezavantajları ise ham madde teminini yurt dışından yapması. Bu bakımdan dışa bağımlı bir şirket aslına baktığınız zaman bu da bir dezavantaj olarak karşımıza çıkıyor. Taahhütlere bakalım. Taahhütler şirketin mevcut ortaklarından Faruk Malhan maliki olduğu halka arzı konu olmayacak paylar ile halka arzı konu olup da satılmayan paylarını şirket paylarının Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlamasından itibaren altı ay boyunca satmayacağını, devretmeyeceğini, rehnetmeyeceğini veya bu paylar üzerine sair surette tasarrufta bulunmayacağını taahhüt ediyor.
Şirketin hasılatlarına geçiyorum arkadaşlar. iki bin on sekiz yılında şirkette bir seçicilik mevcut. Seçicilikten dolayı yani iki yüz yirmi yedi nokta bir milyon hasılat elde etmiş. Biraz düşük söylediklerine göre. iki bin on dokuzda ise pandeminin etkisiyle iki yüz yirmi sekiz nokta iki milyon bir hasılatla karşılaşmışlar. yüzde sıfır nokta beş oranında bir artış olmuş. iki bin yirmi yılında ise yeni ürünler, proje odaklı çalışma, yeni satışlar vesaire bu gibi olumlu sebeplerden dolayı iki yüz on iki nokta dokuz milyon gelmiş hasılatı. iki bin yirminin tamamında değil de ilk dokuz ayında yüz kırk milyonken iki bin yirmi birde, e, iki bin yirmi birde yüzde kırk iki bir artışla yüz doksan dokuz milyona kadar yükselmiş şirket hasılatı. Yani son döneme baktığımız zaman güzel bir şekilde devam ettiğini görebiliyoruz. Şirketin brüt karını kontrol edelim. iki bin on sekiz yılında yüz on bir milyon brüt karı varmış. iki bin on dokuzda doksan beş nokta sekiz milyona düşmüş. Daha sonrasında artmış. iki bin yirmi yılında doksan altı nokta üç milyona, iki bin yirmi bir dokuzda da ise seksen sekiz nokta dokuz milyon olarak gözükmekte. Nakit ve nakit benzerlerinde ise yirmi yedi nokta sekiz milyondan otuz yedi milyona yükselmiş. Daha sonrasında bir düşüş yaşamış on altı buçuk milyona ve sonrasında tekrardan toparlanarak yirmi bir nokta dokuz milyona yükselmiş. Borçlarını kontrol edelim. Kısa vadeli yükümlülükleri iki bin on sekiz yılında iki yüz yirmi altı milyon, iki bin on dokuz yılında iki yüz on dört milyona düşmüş. Borcu iki bin yirmi yılında iki yüz otuz dört milyona yükselmiş ve iki bin yirmi bir yılında ise iki yüz kırk bir milyona yükselmiş kısa vadeli borçları. Uzun vadeli borçları ise iki bin on sekiz yılında yetmiş dokuz milyon, iki bin on dokuz yılında iki yüz dört milyon, iki bin yirmi yılında iki yüz yedi milyon ve iki bin yirmi bir yılında uzun vadeli yükümlülükleri gene artarak iki yüz otuz dokuz milyona yükselmiş olduğunu görüyoruz. Kısa vadeli ve uzun vadeli borçları maalesef şirketin, e, son yıllarda azıcık da olsa yükselmiş. Gelirin kullanım yerlerini ifade edelim. Şirketin halka arzı ile fon elde edilmesi, elde edilen fon sayesinde kaynak yapısının güçlendirilmesi, kurumsallaşma, zaten kurumsal aslında baktığınız zaman ama daha da kurumsallaşma, şirket değerinin ortaya çıkması, bilinirlik ve tanınırlığın pekiştirilmesi, şeffaflık ve hesap verilebilirlik ilkelerinin daha güçlü bir şekilde uygulanması, şirketin kurumsal kimliğinin güçlendirilmesi hedeflenmektedir. Kullanım yerleri ise kısa vadeli banka kredilerini kapama yüzde elli beş ile altmış arasında, makine yatırımı ve teknolojik yatırımlar yüzde beş on arasında, işletme sermayesinin güçlendirilmesi ise yüzde otuz ile kırk arasında olduğunu buradan görüyoruz. Baktığımız zaman yüzde ellisinden fazlasını banka kredilerini, kısa vadeli banka kredilerini kapamada kullanacaklarını ifade ediyorlar. Halka arza ilişkin bilgileri söyleyeceğim sizlere. Şirketin halka arz sonrası çıkarılmış sermaye, sermayesine oranı yüzde yirmi beştir arkadaşlar. Payların halka arzı Oyak Yatırım tarafından gerçekleştirilecek. İki iş günü içerisinde talep toplamı yapılacak. Halka arz fiyatı bir lira kırk beş kuruş. Bireysel yatırımcıya üç bin adet ve altı, yurt içi yüksek başvurucu yatırımcıya üç bin bir adet ve üzeri oransal dağıtım olacak. Maalesef eşit değil. Bireysel yatırımcıya üç bin adet ve altı olacak. Toplam yüz yedi milyon sekiz yüz elli dört bin dokuz yüz elli iki pay var. Bunlardan yirmi bir milyon beş yüz yetmiş bin dokuz yüz doksan yüzde yirmi oranında kısmı yurt içi bireysel, yüzde otuz oranında kısmı yurt içi yüksek yatırımcılara otuz iki milyon küsuratlı, yurt içi kurumsal yatırımcılara da yüzde ellisi tahsis edilmiş. O da elli üç milyon dokuz yüz yirmi yedi bin dört yüz yetmiş altı. Sabit fiyatla talep toplayacak, nakit ve fon blokaj yöntemiyle katılabilirsiniz. Hangi aracı kurumlar var diye soran olursa burayı durdurup inceleyebilirsiniz. Çoğu aracı kurum var. Ee, şirketin risklerini kontrol edelim. Bunlar da sipariş karşılığında müşterilerden alınacak ödemelerin tam veya zamanında yapılmaması faaliyetleri ve karlılığı olumsuz etkileyebilir. Bu risk değil aslında ama yani tüm sektörlerde böyle bir risk var ama riskler kısmında bunu ifade ediyoruz. Şirketin ham madde temininde ve fiyatında yaşanacak değişiklikler şirketin üretim faaliyetlerini de etkileyebilir. Şirketin projeli ve kurumsal satışlarındaki sözleşmelerinde yer alan taahhütlerinin yerine getirmemesi söz konusu olabilir. Şirket yurt içi ve yurt dışı satışlarında satış kanallarını yani bayi ve temsilcilikleri kullanmakta. Bu da bir risktir. Şirket bayilerinin yükümlülüklerini zamanında yerine getirmemeleri ya da şirketin bayileriyle olan sözleşmelerinin sona ermesi halinde şirketin pazar payı ve satışları zarar görebilir ve gelirleri azalabilir arkadaşlar. Burayı da durdurup inceleyebilirsiniz. Şirketin kuruluşundan itibaren önemli aşamalar ve yaptığı faaliyetleri buraya koydum. Örnek veriyorum. Şöyle nereden başlayalım? bin dokuz yüz yetmiş iki yılı demiş ama yani çok geriye de gitmenin bir mantığı yok. Yani burayı isterseniz durdurup da inceleyebilirsiniz. En son ne var? iki bin on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi e, şirket uluslararası gelişmenin ilk adımı olan kendi mağazalarıyla büyüme programının ikinci aşaması olan düğmeye basarak koleksiyon mobilyanın daha hızlı büyüyeceğini, kanallarının yapılmasını vesaire vesaire demiş. E, belki incelemek isteyen varsa, merak etmek isteyen buraya koydum, inceleyebilirsiniz. Üretim tesisi, şirketin üretim tesisi nerede ve nasıl? Üretim merkezi tamamı koleksiyon mobilyaya ait doksan bin metrekare açık alanda, kırk iki bin metrekare kapalı alanda, dört yüz bin metrekarede ahşap mobilya ve elli dört bin adet döşemeli mobilya üretim kapasitesine sahip olan Tekirdağ'daki fabrikasında hizmet veriyor. Şirketin Tekirdağ'da yer alan üretim merkezinde ithal edilen malzemelerin işlendiği ahşap grubu, metal grubu ve döşeme grubu olmak üzere üç ana imalat atölyesi ve malzemelerin boyandığı tesisi var. Şirket üretim merkezi temel olarak iki vardiya şeklinde çalışmak üzere kurgulanmış. Personel sayısı ise iki bin on sekizde yedi yüz beş, iki bin on dokuzda altı yüz yirmi, iki bin yirmide beş yüz kırk bir, iki bin yirmi birde ise beş yüz kırk üç toplamdaki personel sayısı gözükmekte. Burada mavi yaka ve beyaz yaka diye ayrılmış rakamları buraya not aldım. Okumak, ist-, incelemek isteyen bakabilir.
Evet, bunlar da şirketin üretmiş olduğu ürünler arkadaşlar. Aynı şekilde hepsini okumayacağım. Şöyle bir görsel olarak paylaştım. İsterseniz durdurup bunları okuyabilirsiniz. Neler üretiyor, neler yapıyor, bunları buradan e, kontrol edebilirsiniz. Üretim miktarı diye bir başlığımız var. Üretim miktarına bakalım. Şirketin iş bu izahname tarihi itibariyle ürünlerin üretim miktarı adedi ve kapasite kullanım tabloları demiş. Üretim miktarı iki bin on sekizde yüz doksan altı bin üretim yapmış. iki bin on dokuzda yüz altmış bir bin, iki bin yirmide yüz yirmi sekiz bin, iki bin yirmi bir ilk dokuzda seksen bin üretim yaptığı gözükmekte. Üretim miktarında iki bin on dokuz yılında yaşanan azalma ülkemizdeki seçim sonuçlarının uzun sürmesinden dolayı belirsizlikler diye belirtilmiş. Projelerin askıya alınmasından kaynaklandığını ifade etmişler. İzleyen yıllarda da pandemi dönemi devreye girdi. O yüzden düşüş devam etti diye belirtmişler. iki bin yirmi bir yılında pandeminin etkisinin azalmasıyla üretim miktarı tekrar eski seviyelerine çıkla-, çıkmaya başlanmıştır diye buraya ifade etmişler. Ofis mobilyaları da aynı şekilde ev mobilyaları, proje, işte eğitim mobilyaları, burada üretim miktarlarını görebilirsiniz. Şöyle baktığımız zaman zaten üretim miktarlarında yıldan yıla iki bin on sekizden iki bin yirmi bir yılına kadar bir düşüş yaşandığı, e, gözüküyor. Şirketin satışlarını hemen söyleyeceğim sizlere. dört ayrı kanaldan satış yapıyor arkadaşlar şirket. Parakende, şirket satışları parakende, kurumsal satış, ihracat ve e-ticaret olmak üzere yapıyor. Hasılat tutarları da bu şekilde. Proje satışlarındaki hasılat tutarı iki bin on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir. yirmi bir yılında artmış zaten yüz on dört milyon. Proje satışlarındaki payı da yüzde elli yedi zaten arttığını görebiliyoruz diğer yıllara nazaran. İhracat ise otuz dokuz milyon iki bin yirmi bir yılında biraz düşmüş. Projedeki payı da yüzde on dokuz nokta yetmiş iki. Parakende olarak da kırk beş milyon yaklaşık olarak diğer yıllarla aynı. E-ticaret ise on üç bin üç yüz dokuz. Çok fazla bir satış gerçekleştiğini söyleyemeyiz. Ürün grupları bazında ise ofis mobilyaları, ev mobilyaları, proje satışları ve diğer olmak üzere buraya bu şekilde, e, ekledim. İncelemek isteyen inceleyebilir. Bayi kanalı ile satışta ise ofis on bir milyon iki bin yirmi birde, ev altı milyon, proje dört yüz on bir bin, diğer iki yüz kırk altı bin, toplamda on sekiz milyon bir satışı var bayi kanalıyla satışta. Şirketin kurumsal bazı satışlarını da hemen bakalım. Şimdi kurumsal olarak da, e, birçok yerle iş yapmış. Mesela Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı Koton, Koton Büyükelçiliğine yapmış. Turizm, e, Kültür ve Turizm Bakanlığı Opera Binası, Enerjisa Ataşehir Binası, Havacılık Projesi, Cumhurbaşkanlığı Milliyet, Millet Kütüphanesi, Yemek Sepeti Genel Müdürlük Binası iki bin yirmi yılında yapmış. Türkiye Vakıflar Bankası Genel Müdürlük Binası iki bin yirmi bir yılında. Bakın şunlar iki bin yirmi bir yıllarında Şirketin satışları Gaziantep Anadolu Medeniyetler Müzesi, Savunma Sanayi Projesi, Yargıtay Binası, Turkuaz Media Center. Bunlar da iki bin yirmi birdeki projeleri ve iş bitiş tarihleri. Güzel yerlerle iş yapmış. Şimdi buraya bu şekilde uzun bir yazı koydum. Bunu hemen size özetleyeyim. Şirket ihracat anlamında yurt içindeki projelerin yanı sıra mobilya, imalat, ihracat ve ithalat alanında uluslararası alanda faaliyetine devam ediyor arkadaşlar. Bu kapsamda dünyanın farklı noktalarında kırktan fazla ülkeye ihracat yapıyor. Bunun yanı sıra şirket yirmi beş ülkede temsilcilikleri var. Ürün satışlarını yurt dışında bu yolla da gerçekleştiriyor. Biraz uzun bir yazı ama önemli bir nokta olduğu için buraya aldım. Ee, uluslararası alanda kendi mağazasını işletmek yerine satış kanallarını arttırmayı hedefliyor. Ee, bu kapsamda Savile Row isimli ofis mobilyaları satıcısı şirket için İngiltere'de bin metrekarelik bir mağazaya geçmiş ve içinde sadece şirket ürünlerinin sergilendiği bir yapı inşa etmiş arkadaşlar. Halihazırda bu birliktelik ile Londra pazarının en büyük projelerinden biri olan S K Y Media Center Mobilyaları projesi şirket tarafından sürdürülüyor. Yurt dışında da gayet güzel yere sahip. Şirketin başlıca Almanya'da on, Amerika'da on iki adet aktif satış kanalı var. Bayiler, temsilcilikler ve benzeri. Ee, üçüncü kişi kurumların ürünleriyle birlikte koleksiyon ürünlerinde satıldığı Polonya, İsrail, Azerbaycan, Mısır, Katar, Singapur, Hong Kong ve Sydney'de bulunan satış kanalları aracılığıyla tasarıma dayalı büyümesini de sürdürüyor. Fransa pazarının en büyük oyuncusu ve kurucusu da mimarı olan R B C şirketi ile işbirliği gerçekleştiriyor. Paris, Lyon ve Montpellier şehirlerindeki mağazalarında koleksiyon markası Avrupa'nın önde gelen ilk beş markası ile yan yana konumlandırılmış ve sergileniyor. Tüm bu şehirlerde şirkete özel verilen davetlerde pazarın en önemli oyuncularına şirketi tanıtımı yapılıyor. Şirketin gerçekleşmiş olduğu yurt dışı projelerini genellikle sözleşme bedelinin yüzde kırk yüzde elli oranında avans alınıyor arkadaşlar. Şurada da belirtmiş olduğum gibi yurt içi satışlar e, iki bin yirmi bir döneminde güzel bir şekilde artmış, iki yüz on bir milyon görünüyor. Yurt dışı satışlar kırk milyon olarak gözüküyor. iki bin yirmi bir yılında diğer senelere oranla biraz düşüş var. Yurt dışı satışlarda da e, son iki yıl, hatta yani aslında baktığınız zaman son dört yılın ortalamasıyla iki yüz on bir milyon güzel bir e, satış yaptığını söyleyebiliriz. Şirketin otuz sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarihi itibariyle ihracat yaptığı ülkeler e, ve ihracat tutarı aşağıdaki tabloda yer alıyor denmiş. Toplam kırk milyona yakın bir e, tutar var. Burada da bu ülkelerin isimleri ve e, iki bin yirmi bir yılındaki tutarlarını görebiliyorsunuz. İncelemek isteyen bakabilir. Genellikle yurt dışındaki ülkelere güzel satışlar yapıyor. Şirketin devam eden projeleri var arkadaşlar. Onları da hemen söyleyeyim. Yurt içi projeleri altmış yedi milyon. Bunlardan başlıca Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım A Ş, Dünya Göz Hastanesi, Q N B Finans Bank, E, Türk Hava Yolları, Anonim Ortaklığı, Sompo Sigorta, Ford Otosan, Oyak, Vakıflar Bankası, Yapı Kredi Bankası, Timiç ve Dış Ticaret, A Ş, Oyak İnşaat A Ş'dir. Güzel yerlerle projeleri var. Devam eden yurt dışı proje bedeli ise yirmi dört milyon küsuratlı. Başlıca G A P İnşaat ve Yatırım Dış Ticaret Katar'da ve bir tane daha Katar'da olmak üzere projeleri devam ediyor. Şirketin tamamlanmış yurt dışı projelerine geliyoruz arkadaşlar. Sol tarafta görmüş olduğunuz gibi Londra ve Kaliforniya'da iki tane tamamlanmış projesi var. Yurt içi projelerinde ise yemeksepeti nokta com var. iki bin on dokuz yılında Trendyol var. iki bin on sekiz yılında T K F B var. İstanbul'da tekrardan bir tane daha var. Ankara'da Kalyon ve Türkiye Genel Müdürlük Binası Allianz Tower'da, e, iki bin on yedide İspak İstanbul var. Turkuaz Medya var. Acıbadem Hastaneleri var. Bunlar da, e, tamamlanmış projeleri. Yurt içi bunlar. Sol taraftaki yukarıdakiler de yurt dışı. Evet, koleksiyon mobilya onaylı izahnamesiyle beraberdik arkadaşlar. Güzel bilgiler olduğunu düşünüyorum. Detaylı bilgiler verdim size. Şirket ne iş yapar, e, nerelerde hizmet veriyor, satışlarını gördük, karlarını gördük, e, halka arzın kullanım yerlerini gördük. Güzel bir video oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediyseniz eğer. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Halka arz umarım güzel geçer. Umarım katılan arkadaşlara, e, güzel paralarla ayrılır. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.